Şöyle bir takımları bitirmeye başlıyoruz. Ah arkadaş yaşıyormuş lan. Sen ya güzel bir sniper. Bir daha bir rushçılık olma formülü videosu çekiyorum. Bak cezanı vermesin vuracak. Oğlum bak. Duo Squad mücadelesinde bu videoda ETR Kıyıcı, yani All Star Ligi'nin en sezonundaki sezonun en değerli oyuncusu seçilen Eternal Empire kardeşimle bugün biz ortalığı dağıtacağız. Amacımız asıl nasıl agresif oyuncu olma formülleri, ama ben bu formülleri biraz daha geniş tutacağım. Ama bu heyecan dolu videoya geçmeden önce şöyle bir beğen butonuyla videomuzu desteklersen çok sevinirim derken dayıcım senin orada ne işin var? Canım benim. Lolal Ali. Atik Ali. Atik Ali senin kardeşin mi bu Ali? Kardeşin de senin gibi çok Atik Ali'ymiş. Genelleyeceğim canlar. Yani başlıktaki yazdığı gibi agresif oyuncu değil de doğrusunu, en iyi rushçı olma formülleri. Biz buna rush diyoruz. Birçok kişi bunu bilmiyor diye ben biraz daha genel tanım olsun diye agresif oyuncu olma terimleri yazdım. Rushçı demek ne demek? Genellikle assault rifle, yani AR silahlarını iyi kullanan ve genellikle 4 kişilik takımlarda, öyle düşün. 4 veya 5 kişilik çoklu oyuncu Battle Royale anlayabilirsin bunu. En önde giden, trade yapan kısma denir. Trade nedir? İşte rushçı iyi bir rushçıysa bir takım savaşı düşün. 4 vs 4 takım savaşında iyi bir rushçı ilk önce karşı takımdan bir kişi düşürür. Eğer karşı takımın da iyi bir rushçısı varsa o onu düşürür. Sonra takımlar birlikte oynuyor yani, takım dediğimiz bütün ya hani. Rushçının arkasındakiler de rushçıyı düşüreni düşürürler derken trade yapa yapa 4 vs 4'te en iyi rushçısı olan ve trade'e doğru başlayan, yani karşı rakibi ilk önce düşüren rushçı takımı o karşı takımı bitirir ve öteki arkadaşlarını kurtarmış olur. Yani Battle Royale'de künye almak diyelim. Biz şimdi bunu da genelliyoruz. Bu videoda böyle bildiğim birçok şeyi açıklamak istiyorum. En iyi rushçı olma, en iyi agresif oyuncu olma, iyi sniper olma formülleri diye genelliyorum. Tamam, ben belki en iyi sniper değilim ama püf noktalarından sana bahsedeceğim. Bu arada Duo Squad dedim ama Kıyıcı kardeşimle birlikte beraber oynamayacağız bu maçı. Dedik ki kill yarışı yapalım yine. Ölmemeye çalışalım. Bütün haritayı temizlemeye çalışalım. Önceki videoda olduğu gibi. Biliyorsunuz ki Call of Duty Mobile Türkiye'de resmi bir turnuva yok. Ama resmi olmayıp da resmi gibi olan bir turnuva var ki o da All Star Ligi. Battle Royale'de en iyi takımları mücadele ettiği iki ligden oluşuyor. Bir Süper Lig, bir ikinci lig diye. Biz ise Süper Lig'de mücadele eden bir takımdık ve sezon sonunda son 2 hafta iyi oynadık. İlk 2 hafta benim biliyorsunuz telefondaki bug'larım, emülatör sorunum vs ilk 2 hafta kötü olduğumuzdan dolayı da maalesef turu birinci bitiremedik ama sezonun en çok skor alan ve en değerli oyuncusunun seçildiği takım olduk. Çok şükür en azından en agresif takım olduğumuzu kanıtladım mı sana? Yani en agresif takım olduğumuzu kanıtladıysam da en agresif olma formülleriyle alakalı bir videoda bize yakışmaz mı şimdi? En çok kill alan takımmışız. Şöyle bir takımları bitirmeye başlıyoruz şimdi canlar. Helikopterden eşek gibi duruyor. Bak bu da bir eşek gibi duruyor. Sen niye eşek gibi duruyorsun? Bak arkadaşı seni kurtarmaya çalışıyor. Sen niye eşek gibi duruyorsun? Rush'ı dediğin nedir? Şimdi takımları vururken mi söyleyeyim, vurmazken mi söyleyeyim onu da anlamadım. Şimdi rush'ı dediğimiz şey Agresif oynar ama tutarlı bir şekilde agresif oynar. Bakın ben her zaman söylüyorum. Agresif oynayın ama tutarlı bir şekilde agresif oynayın. Bu ne demek? Oy, karşıda bir takım var yine. Zombiler boşta kalmışsınız. Dur destek vereceğim size. Şunu yeseniz oğlum. O sahibiniz diye yemiyorsunuz değil mi? Ayrımcılık yapıyorsunuz. İnsan sahibini yer mi işte? Benim bak kanım 0 RH pozitif. Çok tatlı bir kanım var bak. Sinekler de beni çok seviyor. Gece uyutmuyorlar. Bari gündüz de siz uyutmayın. Bu arada kıyıcıyla birazdan ayrılacağız. Dokta şimdi doka atladık. En kalabalık olur. Burayı beraber temizleriz diye. Şimdi agresif demek tutarlı da olmak demek. Yani gerektiği yerde agresif, gerektiği yerde taktik oynamak. Taktik oynamak gerektiği yerde ne? Benim bu zamana kadar birçok videomda açıkladığım şekilde senin cover'ın yoksa, cover'ın olmayacağı yerlerdeysen gidip rushlamayacaksın. Agresif oynamayacaksın. İlk önce bir cover bakacaksın. Yani önümde taş mı var, kamyon mu var, ne var? Ben nasıl cover alabilirim? Yani gidip de düdük gibi ben çok iyi oyuncuyum, 4 vs 1 takımların içinden geçerim demeyeceksin. Sen ne kadar iyi oyuncu olsan da tek bir kişisin. Bunu unutmayacaksın. Sen süper kahraman değilsin. Yeri gelir 2 vs 1 bile atmayacaksın. Çünkü karşı takımı küçümsemeyeceksin. 2 vs 1'ini de atacaksın. 4 vs 1'ini de atacaksın ama en çok hele ninjaysan benim gibi kapalı mekanlarda atacaksın. Kapalı mekanlarda atmak zorundasın. Kapalı mekanlarda benim eski videolarımı izlediysen sadece eski videolarımı izleyenlere özel dönme dolap taktiği yapacaksın. Kapalı alanlarda da taşlarda da her cover olan yerde dönme dolap taktiği benim dediğim taktik, benim isim verdiğim taktik diye geçiyor bu. Ben böyle isim verdim. Başka videolarda göremezsin. Böyle bir taktik falan yok. Eski videolarımı izlersen göreceksindir. Dönme dolap taktiği seni kurtaracaktır. Yani bu dönme dolap taktiği sayesinde 2 vs 1, 3 vs 1, 4 vs 1 atabilirsin ama cover'ın olmak şart. Gidip de tepenin birini atlayıp 4 vs 1 atmayacaksın. Kapalı mekanda da, cover'ı olan mekanlarda. O da şöyle, her cover'ı olan mekanlarda da değil. Ya bakacaksın ben buradan ne yapabilirim, nasıl bir oyun çıkarabilirim derken farm bayağı bir kalabalık görünüyor. Ve bu sırada böyle rushçıdır en özel formüller içeren videoların devamı gelsin. Bununla alakalı bir yorumlarını bir alayım. Aha lan mühendis geldi bir de. Uğraşamayacağım beyler. Arkamda mısınız? Bakın burada bir rushçılık olma formülü videosu çekiyorum. Bak beni pişman etmeyin oğlum. Bir drop shot. Bir drop shot'ıma bakar derken sen nereden çıktın manyak herif? Lan arkamdan geldi. Allah cezanı vermesin vuracak. Oğlum bak içinden geçerim bak. <laughs> Çok iyi ya. 8 canım var. Can yenilemem lazım. Rushçılık bunu gerektirir canlar. Şimdi ben 2 vs 1 attım orada. 4 vs takımları şu an geliyorlar da. Baktım bir tanesi üstüme geldi, düşürdüm. Baktım ikincisi 8 canımı bıraktı ama rushçılığımı bıraktım bırakmadım. Ben onun üstüne gitmeseydim, rushçılık yapmasaydım, agresif oynamasaydım o çocuk benim içimden geçerdi derken bak üçüncüsü de kaçıyor. Rushçılık bunu gerektirir. Bak ikisini bitirirsin. Üçüncü oyuncu 3 vs 1 atmana rağmen korkup senden kaçar. Ben şimdi orada 8 canım kalmış. Vay arkadaş ben pusayım. Başkası olsa der ki ben pusayım arkadaş 8 canım kalmış. Adam benim içimden geçer diye düşünür. Ve adamın üstüne gitmez. Ama ben ne yaptım? Gerekirse drop shot attım, jump shot attım, slide shot attım ama adamı aldım. Üstüne gittim, agresif oynadım. Niye? Çünkü o adam da şarjör değiştiriyordu. O adamdan korkmadım.
Rushçı adam dediğin korkmaz. Korkusuz olur. Korkusuz bir şekilde saldırır. Mesela biz korkusuz olmasaydık o ligde en çok skor alan, en çok kill alan, takım bitiren takım olmazdık. Bu bunu bir gerektirir. Mesela son maçlarımızı görsen 3 vs 1 attık. Yani 3 takım üstümüze geldi. Biz tek başımıza mücadele ettik. Bir kere en son maçlarda 6. olduğumuza bakarsan 4 takımla mücadele ettik. Ya tek başımızayız. Ben bakıyordum, ben bir kişiyim, 4 vs 1 atıyorum. Sağ cepheyi alıyorum. Böyle 4 cephe açmışız. Böyle ufacık bir taş düşün. Orada 4 cephe açmışız takımla. Yani o kadar bütünüz ki Eternal Empire olarak. Ben sağdaki dörtlüyü almaya çalışıyorum. Benim iki arkadaş bir dörtlüyü almaya çalışıyor. Bir tanesi öndeki bir dörtlüyü sıkmaya çalışıyor. Artık eliyle deniyor. O yerden çıktık ya. Hatta Berhan kardeşim de çekmiş. Orayı bir alalım.
The Damage ekibine Eternal Empire birbirine girmiş durumunda şu anda. Acaba Elit alabilecek mi diye bakıyorum yandan. Kıyıcı Elit'i bayıltmayı başardı. Diğer taraftan bakıyoruz. Evet, diğer taraftan Ottoman ekibi de çapraza aldılar Eternal Empire'ı. Salvador canavarı almayı başardı. Şu an büyük bir çatışma var. Berşah Batman'ı düşürmeyi başardı. Abi şuraya bakar mısın ya?
Final şu an.
Direkt final ya.
Kod Monarch da gitti.
Abi şu anda The Damage'den 2 kişi kaldı. Ottoman ekibinden hala de Berşah bir kişi daha.
Ve Calvados da gitti. Oo, Ceren kaçtı orada.
Oo, ama orada Eternal Empire ekibini tebrik ediyorum. Arada kalmalarına rağmen iyi orayı idare ettiler abi. Adamlar oradan çıkmayı başardı 4 kişi. Ölmeden bayılmadan. Onları tebrik ediyorum gerçekten. Ve 57. alay.
Öyle bir yerden çıktık. Yani bu ne? Agresiflik. Taktik oynamak bunu gerektirir canlar. Gerektiği zaman taktik oynarsan, akıllı bir şekilde hareket edersen bir sürü takımın arasından da çıkarsın. Nereye gidiyorsun koçum? Nereye gidiyorsun güzelim? Ne yapıyorsun sen can? Aşağı atlıyor lan. Oğlum insan bu kadar korkak olur mu? Koç, oy bu kadar korkak olur mu dedim. Arkadaşı geldi. Allah cezanı vermesin, içimden geçecek. Oy çocuk korkak olur mu dedim. <laughs> Havada ararken karada buldum ya. Kankin nerede senin güzelim? Senin kankin nerede, bu mu senin güzelin? Oo, bunun kankisi yalnız doğru. Real'de cam basıyordu. Adrenalin mi basıyor artık, ne yapıyorsa. İkincisini de vurduk. Düşmediler yine. Üçüncüsüleri olabilir. Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ortalık karıştı bayağı. Şurada da bir araba var. Dayıcım. Ne yapıyorsunuz siz orada? Çöp çatallık mı yapıyorsunuz? Abdullah'ı aldım. Abdullah'ın kankileri buradaymış duyduğuma göre. Şimdi geldik dönme dolap taktiğine. Ev burası değil mi? Benim en sevdiğim mekan. Kapalı mekan. Gel güzel kardeşim, sana bir aşçılık yapayım. <laughs> Bu tip. Kıyıcı da bu sıra bir şeyler almaya devam ediyor derken. Burada mısınız beyler? Burada mısınız beyler? Hadi gör. Of arkadaşı, Allah cezanı vermesin. Çok fena vurdu çocuk. Bir saniye. Yukarıda birileri daha vardı sanki. Ya benim şu eve pusma, evden dönme dolap yapma taktiği meşhurdur. Her videoda bu dönme dolap taktiğini yaptırtmak zorundalar. İlla bir evi onlara dar edeceğiz. Yani evin 3 katını öyle bir kullanıyoruz ki canlar. Bütün takımlar geliyor tek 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 bitire bitire. Belki bir bakmışsınız 5 kişi 10 kişi bitirmişiz. Oo, kıyıcı düştü.
Hop. Kıyıcı da kurtaracak durumda mıyım? Ulan yaklaşayım diyorum, çocuk bayağı uzak ya. Beni bırakmıyorlar lan, beni bir salın oğlum. Salın beni bir gideyim. Şimdi bir de şunu söylemem gerekir ki rushçılık rolünde en önemli şey ne biliyor musun? Aim ve spreyinin iyi olması. Aim'le alakalı bir video zaten yayınladık. Kanalda bulabilirsin. O aim'ini ilk önce bir geliştirip kendine bir getirmen lazım. Ondan sonra zaten rushçılık kendi kendine gelecektir. Derken şurada bir dayı daha var. Hop! Seni gidi seni. Kaptan Veysel seni gidi. O özgürmüş lan bu da. Türk takımı lan bunlar. Ulan sende işi var. Seni de düşürürler koçum. Seni de koçum. Kaptan Veysel. Ah arkadaş yaşıyormuş lan. Sen yaşıyor musun lan? Oy muhteşem sülo. Muhteşem sülo. Vay be. Sarıların sülosu değil mi lan bu? Bizim küfürbaz ayda sülo değil mi lan bu? Ulan sülo. Ne işin var oğlum senin burada? Vay seni gidi aşağıda raşçılık yapıyorsunuz değil mi beyler? Raşçılık yap, tek attık ya. Yani raşçılıkla alakalı bildiğim şeyleri bir nebze söylemeye çalıştım. Ve en çok da bu video uygulamayı içeriyor. Yani raşçılıkla alakalı uygulama videosu. Neler yapıyorum, nasıl hareket ediyorum, bunları iyi tahlil etmen lazım canlar. Ben şakasına konuşuyorum, işte biraz dalgasını alıyorum ama en çok bunu anlaman lazım. Bu mesele eğimdir. Direkt alırsın eğimini, rakibi görür görmez vurursun ve spreyini temiz atarsın. Şimdi sniper formüllerine gelecek olursak. Sniper'da en mühim şeyler nedir? Neler yapmalıdır? Nasıl dikkat etmelidir? Sniper, of bir tane sniper var yalnız. Sniper sniper dedik. Sniper vs atalım mı? Size güzel bir sniper, bir daha bir formül, bir daha bir formül yapalım. Oy içinden geçtik lan. Çocuk daha demin milletin içinden geçiyordu MFP. Sniper formüllerinde olay şu. Sniper'da Arctic 50 kullanıyorsan en önemli bilgi, Arctic 50 ve türevi eşyalar kullanıyorsan, bu da çok hareketli oyuncu bu arada. MFP'nin arkadaşı herhalde. Direkt düştüler bak MFP ile onun arkadaşıydı. Beni arıyordu yüksek ihtimal. En önemli formüllerinden biri Arctic 50 ve onun gibi M21, o tarz silahların hepsini kullanıyorsan bunlar normal silahlardır. Hareketli bir şekilde sıkabilirsin. Ama şu an bir küçük bir nokta var ya, şu beyaz nokta. Görüyorsun. Bıçak da olsa şu an Arctic 50 de olsa beyaz bir nokta görüyorsun ortada değil mi? O beyaz noktada rakibi gördükten sonra sniper'ını açacaksın. O beyaz noktayı gördün, rakibi o noktada gördün. Ta ebesinin nikahında bile olsa o noktada gördün. Ondan sonra sniper'ını açıp direkt shot atacaksın. Biz buna scope shot diyoruz. Yani scope neredeyse açmadan vurmanın formülü, çok iyi sniper'ların formülü, en önemlisi bu. Öndeki şu beyaz çizgiye tutturuyorlar rakibi, ondan sonra scope'unu açıp direkt vuruyorlar. Hiç bakmıyorlar bile nerede diye. Buna biz scope shot diyoruz. Ama ben bunda mükemmel miyim? Değilim. Ama en önemli formülü bu. Ve ikinci formülü, Arctic 50 ve benzeri silahlar kullanıyorsan hareketli bir şekilde kafan hiç ağrımadan sniper'ı kullanabilirsin. Lakin en önemli husus, Arctic 50 egzotik kullanıyorsan o golden silah efsanevi bir silah olduğu için o silahta sana tavsiyem, rakibe tek atmak istiyorsan kesinlikle ama kesinlikle hareket etmeden vur. Hareket ettiğin an o silah öyle bir hassastır ki, çünkü hasarı çok yüksektir, tek atar. Öyle bir iyi bir saldırısı vardır ki hareket ettiğin an onun skopu şaşar. Vurduğun yere gitmez kurşun. Hareket kesinlikle etmemen lazım ama Arctic 50 ve türevi silahlarda hareket edebilirsin derken bir tane vuruyoruz, bir tane daha vuruyoruz, bir tane daha vuruyoruz. Lan bana bir mesaj atmayın ya, bak mesaj atıyorsunuz, telefonum kasıyor, vuramıyorum ya.
Çok hızlı hareket ediyorlar. Gene bir tane daha yedi de olmadı. Bir tane daha yedi. Çatıda da bir tane daha var. Ama benim asıl işim Assault Rifle, AR'cilik. Ben takımda rushçı mıyım? Hayır. Takım kaptanı olduğum için ben rushçı değilim. Takım kaptanı dediğiniz takımı yönlendirir ve takımın arkasında oynar. Takımı gerektiğini söyler ve rushçı olmaması gerekir derken ben hani rushçı olmadığım haliyle böyleyim. Videolarda da <laughs> bu şekilde oynuyoruz. Gerisini sen düşünün. Takımdaki oyuncularım benden daha rushçı. Benim rushçısız halim videolar. Videolarla sabit. Yani iyi miyim kötü müyüm senin takdirine kalmış derken şunu da bir alamıyoruz. Hadi görüşürüz güzel kardeşim. Ben rushçı değilim oğlum. Nereye gidiyorsun sen? <laughs> Alana gidiyorlar bir de ya. Yavrularım benim. Çok seviyorum bunları ben ya. Alana koyun koyun kaçıyorlar böyle. Koyun koyun kaçarlarken gidiyorlar. Ya etraflarını görmüyorlar. Böyle hatayı da yapmasın benim abonelerim. Alana gidiyorsan, alana kaçıyorsan etrafını gör. Etrafında rakip varsa vurmazlık etme. Bak bu eşek gibi pusarsan, arkana bile bakmazsan teki yersin geçerler. Çok güzel örnek oluyor bunlar. Tam konuşuyorum, tam güzel örnekleri geliyor. Yani of, bir drone yedik, bir drone yedik. Sakin. Artistlik yapmayalım. Biri gelir içimizden geçer beçer, hiç belli olmaz. Gel güzel kardeşim. Jet'i de tek attık gördüğün gibi. Bu aim artı spray'dir. Sprey videosu bu arada gelmedi değil mi canlar ya? Aim geldi de sprey gelmedi. Kusura bakmayın. Aklıma çok AR'cilik geldi. Çok agresif bir sezon yenilemeden önceki video geldi. Derken kaldı 5 kişi. Bakmayın Kıyıcı'nın öldüğüne. Kıyıcı gerçekten çok iyi oyuncudur. Hatta benden daha iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Lakin her maç olmuyor. Benim en çok takımda istediğim ne biliyor musunuz? Şöyle bir kaptan değilim ben. Gençler işte ben en iyisiyim. Siz benden iyi olamazsınız. Benim her dediğimi yapmak zorundasınız değil. Ben her zaman diyorum ki takımıma. Beyler siz hepiniz benden daha iyi olun. Yeter ki benim takımım çok iyi olsun. Ben böyle dayıları harcayayım. Ah vuramadım, kötü vurdum orada. Ben böyle dayıları harcayayım. Takımım benden kötü olsun, sorun kötü olsun deme. Takımım benden <laughs> kötü. Kafam karıştı artık, gelmeyin lan üstüme. Kafam karıştı diyorum size manyak herifler. Takımım yeter ki benden iyi olsun. Ben kötü olayım canlar. Adamlar kendilerini adam gibi geliştirsin. Takımı gerçekten kaliteli oynasın. Benim kötü oynamam hiç sorun değil. Burada bu arada bir adam var sanki. Ses duyuyorum. Çat. Hadi be. Nasıl yemezsin lan manyak herif. Of. Bizim de AR'ciliğimiz bu kadarmış.
Ahem ahem. Canlar, bu videoda Assault Rifle Sniper'la alakalı bildiklerimi anlatmaya çalıştım ama ağırlık olarak uygulamalı gösterdiğimiz videonun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki daha nice kaliteli güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça ve sağlıcakla kal. Bu kanalı aşağıdan abone olarak desteklemeyi unutma. Kendine çok çok iyi bak. Ben Berşah.